Merhabalar. Sonbaharın renkleri sofralarımızda. Sizlere kilerimizden çeşitli salatalar yapmak istedim. Bu güzel renkleri mutfağımızda görelim istedim. Malzemeleri görelim. İlk olarak arpa şehriyelerimizi haşlayarak salatamıza başlayalım. Suyumuza bir miktar tuzumuzu atalım. Şehriyelerimizi kaynayan suyumuza ekliyoruz. Arpa şehriyeler haşlandı. Onlar soğurken 2 tane havucu rendeleyip yağla kavuruyoruz. Rendelediğimiz havuçları tavamıza alalım. Havuçlarımıza 2 kaşık kadar yağ ekleyip kavuruyoruz. Havuçlarımız yumuşayıncaya kadar kavuruyoruz. Bu işlemimiz tamam. Salatamız için dereotu ve maydanozlarımızı doğrayabiliriz. Salatamı karıştıracağım kaba dereotumu ve maydanozları koyuyorum. Şimdi yeşil soğanlarımı doğruyorum. Ama yeşil soğanlarımı farklı bir kaba alıyorum. Yeşil soğanlarımı salatayı karıştıracağım kaseme değil, küçük bir kaseye ayrıca alıyorum. 5-6 adet cevizimiz var. Bunları da doğruyorum. Dişe gelir olması gerekiyor. O yüzden bu şekilde doğrayarak eklemeyi tercih ediyorum. Cevizleri de ekliyorum. Salatamızın bundan sonraki kısmı malzemelerimizin hepsini bir kapta karıştırmak olacak.
Yeşil mercimeğimizi bir gece önceden bir su bardağı olarak ıslatıp sonra haşladım. Mercimeğimizin haşlanmamış ölçüsü bir bardak. Haşladıktan sonra salatamıza ekliyoruz. Arpa şehriyemiz aynı şekilde haşlanmamış ölçüsü bir bardak. Zeytinyağımızı ekliyorum. Yarım limon suyu ekliyorum. Tuzumuz. Narlarımızı ekliyorum. Narlarımızı ezmeden karıştıralım. Salatamız hazır. Ben bir kısmını saklama kabına alıyorum. Bunu buzdolabında saklayıp daha sonra istediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Hemen yiyeceğimiz kısmına yeşil soğanları ekliyorum. Hem lezzeti hem görüntüsü çok güzel. Dostlarınızla muhabbet sofralarınızda, yaklaşan yılbaşı sofralarınızda afiyetle tüketmenizi dilerim. Hoşça kalın.